Evet, bugün Temiz Toplum Derneği'ndeyiz. Sayın Bilal Ay, Temiz Toplum Derneği Başkanı. Sayın Bilal Ay, bize kendinizi tanıtır mısınız? Öncelikle sizi tanıyarak başlamak istiyoruz.
Evet, tabii öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bilal Ay, 1980 İstanbul Gaziosmanpaşa doğumluyum. Aslen Çankırılıyım. Temiz Toplum Hareketi'nin kurucu genel başkanlığını yapıyorum. Mesleki olarak siyasal iletişim alanında hizmet veren bir şirketin yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Evli, 3 çocuk babasıyım.
Kıymetli Bilal Başkanım, Gaziosmanpaşa'da sevilen, sayılan bir şahsiyetsiniz. Geçmişinizde de bunu gönüllere nakşettiğinizi biliyoruz. Temiz toplum olarak neler yapıyorsunuz?
Evet, tabii Gazi Osman Paşa'nın bizdeki yeri bambaşka, doğduğumuz, büyüdüğümüz, havasını teneffüs ettiğimiz yer. Dolayısıyla İstanbul'un 39 ilçesi bizim için çok kıymetli. Türkiye'nin her vilayeti bizim için kıymetli ama Gazi Osman Paşa'nın yeri bir bambaşka. Onu ifade edeyim. Temiz Toplum Hareketi'ne gelince Temiz Toplum Hareketi'ni ben şöyle ifade ediyorum. Yeryüzündeki en büyük sevgi, şefkat ve merhamet hareketi. Bu ideallerle, bu hedeflerle yola çıkmış, her bireyin kıymetli olduğunu, her bireye yatırım yapılması gerektiğini, zorda olan, sıkıntıları olan her bireyin ferahlatılması, rahatlatılması gerektiğini, özellikle tuzağa düşürülen, kandırılan gençlerimizin o tuzaktan kurtulması gerektiğini ifade edip bu alanlarla ilgili çalışma yapan bir sivil toplum hareketi Temiz Toplum. Şöyle de örnekler veriyoruz biz. Düşünün ki bir bebek doğdu, kucağınıza aldınız, suçu var mı? Yok. Günahı var mı? Yok. Ne oluyor bu çocuklar büyüdüklerinde bunların içinden vatan hainleri çıkabiliyor, katiller çıkabiliyor, hırsızlar çıkabiliyor. Cevabı şöyle. Bizim yüzümüzden, yani isteyerek ya da istemeden, farkında olarak ya da olmadan biz toplum olarak tertemiz doğan bireylerin kirlenmesine vesile oluyoruz. O zaman bir takım şeylerden şikayetçiysek, eğer bir takım şeyler düzelsin istiyorsak ne yapacağız? Bir mücadele vereceğiz. İşte bunu da topyekün vermemiz lazım dedik ve Temiz Toplum Hareketi'ni bu maksatla kurduk. Diğer taraftan şunu da ifade edelim. Her birimiz Müslümanız elhamdülillah. Müslüman olarak yeryüzünde bir vazifemiz olduğuna inanıyoruz. Nedir o vazife? O vazife iyiliği emretmek, kötülükten nehyetme vazifesi. İşte Temiz Toplum Hareketi bir tarafıyla bu mücadeleyi de kendi içinde gönüllüleriyle beraber verme gayretinde. Yani diyoruz ki biz temiz toplumun bütün unsurları için mücadele edecek, vatan, millet, memleket için, gelecek kuşaklar için elini, yüreğini, bedenini taşın altına koyan insanlardan teşekkül etmiş bir hareketiz. Bazen şunu soruyorlar, başkanım böyle güzel bir hareketin kaç gönüllüsü var? Diyorum ki 85 milyon. Nasıl yani diyorlar. Türkiye'de 85 milyon vatandaş var. Her birisi bizi dinlediğinde, duyduğunda, yaptığımız çalışmalara şahitlik ettiğinde bu çalışmaların altına imza atar. Her birisi bu çalışmalarda ben de yer almak istiyorum der. Dolayısıyla haberdar olanların yer aldığı, haberdar olmayanların da haberdar olduğunda yer alacağı 85 milyonluk bir hareket olarak da tanımlanabilir Temiz Toplum.
Evet, bildiğimiz kadarıyla Gazi Osman Paşa'yı Seviyoruz platformunu da kurmuştunuz.
Evet.
Bu platformda neler yapılıyor? Gazi Osman Paşa ile ilgili buradan bir açılım yapmak gerekirse neler söylersiniz?
Gazi Osman Paşa'yı Seviyorum platformu tabii biraz da temiz toplumla entegre bir çalışma gibi. Yani biz diyoruz ki çıkarken de ifade etmiştik manifestomuzda düşeni kaldırmak, ağlayanı güldürmek, darda olanı ferahlatmak. En önemlisi de 500 bin insan yaşıyor Gazi Osman Paşa'da. Her birinin gönlüne, yüreğine dokunabilmek için yola çıktık. İnsanların partileri farklı olabilir, oturdukları mahalle farklı olabilir, memleketleri farklı olabilir ama eğer aynı ortamı paylaşıyorsak, ortak paydamız Gazi Osman Paşa ise bu minvalde birlikte çalışmalar yapabiliriz. Birlikte hareket edebiliriz. Birlikte yol yürüyebiliriz ve ilçemize her birimiz bulunduğumuz cepheden, bulunduğumuz açıdan fayda sağlayabiliriz demiştik. Bu maksatla Temiz Toplum'dan sonra ikinci adım olarak biz Gazi Osman Paşa'yı Seviyorum platformunu kurduk. 200'e yakın arkadaşımızla beraber teşekkül ettiğimiz bir hareket. Gazi Osman Paşa'yı Seviyorum platformu da. Elhamdülillah geldiğimiz noktada herkesle konuşan, hangi fikirden olursa olsun, hangi görüşten, hangi siyasi partiden olursa olsun, herkesle masaya oturabilen, Gazi Osman Paşa ile ilgili istişareler yapabilen bir platform konumuna geldi. İnşallah attığımız adımların, yaptığımız istişarelerin, verdiğimiz mücadelenin neticesini 500 bin Gazi Osman Paşalı en kısa zamanda görmeye başlayacak.
Temiz Toplumu biraz anlatırsak 81 ilde şubeleriniz olduğunu biliyoruz. Daha doğrusu sadece İstanbul'da sınırlı değil.
Evet. Evet.
Burada yapmış olduğunuz çalışmaların daha çok gençlere yönelik olduğunu da biliyoruz. Peki buradaki çalışmaları, projelerinizi, yaptıklarınızı ve yapacaklarınızı bize nasıl özetlersiniz?
Temiz Toplum Hareketi yola çıkarken 5,5 yıl evvel bağımlılıklarla mücadele için yola çıktı. Yani uyuşturucu, alkol, kumar, sigara gibi bildiğimiz, bir de dizi gibi, AVM gibi, marka bağımlılığı gibi bilmediğimiz, geri planda kalan ama her birimizi esir eden bağımlılıklarla ilgili mücadele edeceğiz diyerek yola çıktık. Fakat işin içine girdiğinizde önleyici tedbirlerle ilgili adım atmak maksadıyla girdiğiniz yolda tedavi ve kurtaracak adımları atmak zorunda da hissediyorsunuz kendinizi. Biz bu çalışmaları yaparken Türkiye satında 1500'e yakın konferans, seminer ve panel gerçekleştirdik. Bu şu demek, binlerce aileyle bir araya geldik, on binlerce anneyi babayı dinledik. Bağımlılarla bizatihi vakit geçirme şansımız oldu. Onların dertlerini, sıkıntılarını, tuzağa nasıl düştüklerini, ne arzuladıklarını, hayatta ne beklentileri olduğunu da dinlemek durumunda olduk. Bunları takip ettiğinizde, bunları raporladığınızda da şuraya çıkıyor hadise. Eğer bir bağımlılıkla mücadele etmek istiyorsanız önleyici tedbirler, yani bir savunma hattı oluşturmak önemli. Ama hadiseyi doğru tanımlamanız lazım. Yani bir insan, demin ifade ettik, doğduğunda tertemiz olarak doğdu, sonra neden uyuşturucu kullanmaya başladı? Kendilerine sorduk. Kimisi dedi ki ailevi nedenler, kimisi dedi ki ekonomik sebepler, kimisi dedi ki akran etkisi, kimisi dedi ki yanlış rol modeller.
Yani dolayısıyla bu şu manaya geldi aslında. Eğer siz bağımlılıkları engellemek istiyorsanız, yani ne demek bu? Uyuşturucudan bir çocuğumuz ölmesin, bir çocuğumuzu daha kurban etmeyelim diyorsanız ailedeki problemleri ortadan kaldırmanız lazım. Şöyle döndük aileye bir baktık. 10 yılda 1,5 milyon çift boşanmış. Yüz binlerce baba evinden uzaklaştırılmış. Her geçen gün o aile yapısı sarsılmaya, sallanmaya devam ediyor. O zaman oraya adım atmazsanız, oradaki problemleri de tespit etmezseniz ve üzerine çözüm önerileri ortaya koymazsanız bağımlılıkları ortadan kaldırma şansınız mümkün değil. Yine aynı şekilde rol modeller. Hep söylüyorum, Türkiye'de bir gençlik problemi yok, ebeveyn problemi var. Bu da şu demek, çocukları biz yetiştirmiyoruz. Aynı evdeyiz, aynı havayı teneffüs ediyoruz ama çocuklarımızı YouTuber'lar, YouTube kanalları, sosyal medya fenomenleri, sosyal medya hesapları, diziler, dizi başrol oyuncuları, senaristler yönlendiriyorlar ve yetiştiriyorlar. Biz belli bir yaşa geldikten sonra diyoruz ki ya bu çocuk nasıl böyle oldu? Biz böyle bir gençlik geçirmedik, böyle bir zihin altyapımız yoktu. Bizim çocuğumuz, bizden olan çocuk nasıl böyle oldu? Ne demek bu? Çocuğun hayatına dokunamamışız demek. Dolayısıyla ailedeki problemleri ortadan kaldırmadan, yanlış rol modelleri ortadan kaldırmadan, çocuklarımızın önüne doğru örnek alabilecekleri, peşinden gidebilecekleri rol modeller bırakmadan meseleyi çözemeyiz dedik. Bu da bireysel bir çalışmayla mümkün değil. Örgütsel bir çalışmaya ihtiyacınız var. Yani meseleyi dert edinen, ülkenin, milletin, memleketin geleceği için kendini hakikaten o yola koyabilecek, bedel ödemeyi göze alabilecek insanları bir araya getirmek gerekiyordu. Tabii biz bu çalışmayı yaptığımızda bu ülkenin yüreği aynı aşkla çarpan evlatlarını yitirdiğimiz değerlerin peşinden koşmaya davet ediyoruz çağrısında bulunduğumuzda aslında bir şeyi daha gördük. Bizim insanımız inanılmaz merhametli. Aslında böyle bir çağrıya ihtiyaçları varmış. Türkiye'nin en önemli sporcuları, en önemli sanatçıları, iş adamları, siyasetçileri, bakın görüşü ne olursa olsun bizim çağrımıza kulak verdiler. Ve biz ikinci adımda dedik ki biz Türkiye'nin her yerinde olmamız lazım. Dünyanın her yerinde olmamız lazım. Örgütlemeye başladık Temiz Toplum Hareketi'ni ve ölçü olarak şunu koyduk. Bakın üçüncü defa ifade ediyorum. Senin siyasi partin beni ilgilendirmez. Senin dünya görüşün beni ilgilendirmez. Sadece temiz misin? Yani temiz olan, ismiyle ilgili bir şaibe oluşmamış temiz toplum rozetini taşıyabilecek insanları ülke satında tespit etmeye başladık. Onları vazifeye, gençler için mücadeleye davet etmeye başladık ve bugün 81 vilayetin 73'ünde varız. Birçok ilçede varız. Dünyanın 8 ülkesinde varız. İnşallah bu çalışmalarımızda 81 ülke ve dünyanın 81 vilayet ve dünyanın tüm ülkelerinde olmayı amaç edindik. Bu mücadelemiz aynı hızla aramıza yeni katılan arkadaşlarımızla devam edecek aralıksız inşallah.
Peki Bilal Başkanım, başlangıç noktanız ile geldiğiniz noktada Aradan yıllar geçti tabii.
Evet.
Sonuçtan memnun musunuz? Yaptığınız hizmetlerden temiz, toplum temizliğe doğru gidiyor mu? Temiz bir topluma doğru.
Tabii şu var, bir kere insanın evvela kendi muhasebesini yapması lazım. Biz kendi adımıza şunu söyleyebiliyoruz artık. Biz 5,5 yıldır gecemizi gündüzümüze katıyoruz ve gördüğümüz problemlerle mücadele ediyoruz. Yani yarın siz ne yaptınız dediğinizde biz kendi çoluk çocuğumuzdan feragat ettik, kendi işimizden gücümüzden feragat ettik. Canı yanan annelerin, babaların, ben kurtulmak istiyorum diyen evlatlarının dertleriyle hemhal olduk diyebiliyoruz. Bu bizim için en önemli unsur. Yani biz mutmainiz elhamdülillah.
Eyvallah.
Tabii çok mesafe kat ettiniz mi derseniz binlerce evladımızın zehirden kurtulmasını, on binlercesinin tuzağa düşürülmesini engelleyecek adımları attık. Yani netice olarak baktığımızda bizim için Türkiye'nin dört bir yanında dua eden anneler babalar olduğunu biz biliyoruz. Yeniden hayata dönmüş, yeniden mesleğine dönmüş, yeniden ailesiyle hemhal olmaya başlamış evlatlar olduğunu, gençler olduğunu da biliyoruz. Bu sevindirici. Ama yeterli mi derseniz sokaklara baktığımızda, televizyonlardaki haber programlarını seyrettiğimizde ya da kulağımıza çalınan meseleleri şöyle dikkate aldığımızda aslında ne kadar özveriyle atılırsa atılsın bu adımların daha büyüklerine ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Ki Temiz Toplum Hareketi bu manada şöyle bir misyon belirledi. Biz kendi gücümüz yettiğince bir takım adımlar atacağız. Bizden daha büyük adımlar atabilecek gerek devletin ilgili makamları, gerek daha büyük sivil toplum kuruluşları, gerek iş adamları harekete geçirilecek. Yani bu misyonda da hareket ettiğimiz için inşallah bundan sonraki safhada hem kendi çalışma yelpazemizi genişleteceğiz, daha büyük kitlelere ulaşacağız. Hem de demin ifade ettiğim gibi bizden sesi daha gür çıkacak, daha geniş imkanları olan kurum, kuruluş ve yetkili makamları da harekete geçirmeye devam edeceğiz. Daha büyük adımlar atacağız ve umudumuz ve ümidimiz kaim. Diyoruz ki biz bir tane gencimizin heba olmasına müsaade etmeyeceğiz.
Eyvallah.
Gayemiz, hedefimiz bu. İnşallah Rabbim muvaffak eder. İnşallah çocuklarımızın tuzağa düşmesini engelleriz.
İnşallah.
Düşenlerin de ellerini uzatıp beni kurtarın diyenlerin de çağrılarına yanıt verebilecek duruma tam manasıyla geliriz. En büyük arzumuz, mücadelemiz, gayemiz de bu.
Bilal Başkanım, dün gördüğüm bir açıklama, önemli bir konu. Okan Bayülgen'in bir konuşmasıydı.
Evet.
Bu Z kuşağı denilen, yani daha doğrusu abartılan, sansasyon olarak çıkarılan bir kuşak ismi. Sözde ümit var olunan bir kuşak. Halbuki gelecekle ilgili bir şey olmayan bir kuşak. O da eleştiriyordu. Ya Z kuşağı diyordu, Y neydi ki Z ne olacak?
Evet.
Veyahut da X neydi? Bizim bir önceki kuşağımız, bizden sonraki beklenilen yani kuşakla ilgili sizin de konuşmak istediğiniz neler olabilir?
Tabii ben bir kere bu tanımlamayı kabul etmiyorum. Yani toplumlar kavramlarla yönetilirler.
Siyasetin retorikle yapıldığı gibi. Yani bir takım kavramları kullanıyorsunuz, o kavramlar size ait mi değil mi? Neye hizmet ediyor ona bakmak lazım. Z kuşağı bir kere en uzak kuşak. Yani ben çocuklarımızın bizden o kadar uzak olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi, eğer geleceğe dair ümit varsak, umutlarımız varsa, gelecekte her şey daha iyi olacak diyorsak ve bir mücadele motivasyonu sağlıyorsak, bu genç bizden sonra gelecek nesile binaen aslında beslenen duygular. Dolayısıyla ben gelecek kuşaklardan ümit varım. Sadece eksiği tespit etmek lazım. Tıpkı hastalığın teşhisinin yapılıp sonra tedavi metoduna geçilmesi gibi. Bu manada gençlerimizin elbette eksikleri olabilir ama o aslında o gençlerin eksikliği değil, bizim gençler üzerindeki eksikliklerimiz. Yani demin de söyledim, bir örnek veriyoruz. Diyoruz ki ya bizim zamanımızda böyle değildi. Bizi biz yetiştirmedik ki. Bizi yetiştiren büyüklerimiz demek ki bu manada boşluklar bırakmamışlar, eksiklikler bırakmamışlar. Helal lokmayla bizleri beslemişler. Bizleri yetiştirirken aşkla, şevkle yetiştirmişler. Bizleri bağırlarına basmışlar. Biz bugün bizler gibi nesil yetiştiremiyorsak, yani dün gördüğümüzü bugün göremiyorsak bizdeki eksiklikten kaynaklanıyor. Tabii tez zamanda o eksikleri tespit edip onun üzerine gidebilmek lazım. Bu manada adımlar atabilmek lazım. Herkesin, kimsenin kendini işin dışında tutmadan herkesin içinde olacağı bir mücadele ortaya koyabilmek lazım ki Temiz Toplum Hareketi aslında bu manada atılan adımlardan bir tanesidir. Hep ben söylüyorum. Yani attığımız bireysel çalışmalar, bireysel adımlara baktığınızda biz psikolojiyi, toplumsal attığımız adımlara bakıldığında sosyolojiyi, adalet, hak ve özgürlükler tarafından bakıldığında hukuku, yani bunların her birinin sevki ve idaresi anlamında attığımız adımlarla siyaset alanını kapsayan geniş bir yelpazede çalışma yapıyoruz. Herkesin bu manada adımlar atması lazım. Herkesin bu manada ben ne yapabilirim ya da bana dokunmayan yılan bin yaşasın zihniyetinden uzak, mutlaka ben de sürece katkı sağlayabilirim diyerek meselenin içine girmesi gerekiyor. Ama unutmamak gerekiyor ki eğer biz geleceği inşa edeceksek bugün eleştirdiğimiz Z kuşağı diye uzaklaştırdığımız, olumsuz tanımlamalar yaptığımız evlatlarımızla yapacağız. Dolayısıyla haksızlık etmemek lazım. Eksik bıraktığımız o puzzle'ın parçalarını yerine koymamız gerekiyor. Bunu da yapacağımız kanaatindeyim.
İnşallah.
Özellikle pandemi dönemiyle beraber ben evlatlarımızın, gençlerimizin ciddi manada bir tecrübe elde ettiklerini gördüm. Ya özellikle kıymet bilmeye başladılar. Yani doğanın kıymetini anladılar, büyüklerin kıymetini anladılar, komşuların kıymetini anladılar, vatan, millet, memleketin kıymetini anladılar. Dolayısıyla belki 50 yılda onlara anlatamayacağımız meseleleri 2 yıl, 2,5 yıl gibi bir zaman zarfında tecrübe ettiler. Bu da önemli bir şeydi. Biz pandemiden, Covid'den bahsederken hep olumsuz bahsederiz. Evet, binlerce canımızı verdik. Binlerce insanımız hastanede yattı. Allah vefat edenlere rahmet etsin. O çileyi, ceremeyi çekenlere şifa nasip etsin. Ama bir tarafıyla da böyle olumlu tarafı oldu.
Yani biz kıymet bilmeye başlayan bir nesle sahibiz artık. İnşallah bundan sonraki süreçte hem teknolojik olarak hem toplumsal olarak, sosyal olarak hem siyasi olarak ülkemizi, milletimizi bir adım öteye götürecek gençlerimiz Z kuşağı olarak tanımlanmamalı. Tam tersi işin merkezinde olmalılar ve onlardan bekleneni yerine getirebilmeliler ki ben bu konuda bir defa da altını çizeyim. Ümit varım, başaracaklar inşallah.
Yani gençler diyorsunuz son kuşak değil, gelecektir.
Tabii gençler gelecektir.
Normalinde.
Onların yani memleket onların.
Şimdi
Biz onlara haksızlık etmeyelim.
evet.
Haksızlık etmeyelim yoksa bedelini hep beraber öderiz.
Başkanım çok güzel tespitlerde bulundunuz. Zaten anlatırken de rol modeller ve televizyon diziler, senaristler, bütün bunlar bir proje dahilinde gerçekleşiyor zaten.
Evet. Evet.
Ve bütün bunların da arka planında dış güçler <laughs> söyleniyor ya.
Evet.
Onlar var, finanslar var, bir toplumu revize etme var işin gerçeği.
Evet.
Buradan yine yad edelim. Rahmetli ERBAKAN Hoca'nın da tabiriyle ve analizleriyle yol göstermesiyle bir toplum ahlaksızlaştırılarak vatanından, dilinden ve ekonomiden bütün bunlar birbirine bağlı olarak gidiyor.
Allah rahmet etsin, mekan cennet olsun tabii hocamız. Evet.
Asıl buraya parmak basmak gerekiyor.
Yani ben şöyle bakıyorum olaya. Talip abi batıl işini yapıyor.
Evet.
Sen işini yapıyor musun? Yani bizim meseleyi böyle değerlendirmemiz gerekiyor. Ya işte dış güçler şunları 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 yapıyor. Biz ne yapıyoruz?
Evet.
Yani o zaman müsaade etme, dış güçler yetiştirmesin çocuğunu, sen yetiştir. Yani sokaktaki çocuğunu, mahallendeki, ilçendeki, şehrindeki çocuğu kendi çocuğun olarak gör. Bu noktada bir mücadele ortaya koy. Ama hep söylüyorum, annenin dizileri var, babanın cep telefonu var, çocuğun oyunları var. Biz aynı evin içerisinde aynı havayı teneffüs ediyoruz ama ruhlar başka yerlerde. Dolayısıyla aynı sofraya oturamıyoruz, aynı duyguları paylaşamıyoruz. Ne oldu? Ondan sonra bedel ödemeye başladık. Neyin bedelini ödüyoruz? İşte eksik bıraktığımız şeyin bedelini ödüyoruz. Bu manada biz de işimizi yapmak durumundayız. Bir kere yitirdiğimiz değerlerin peşinde koşalım derken bunu ifade ediyorum. Yani yeniden eş dost akrabalık bağları, yeniden komşuluk bağları, yeniden ahlaki ve manevi değerlerin merkeze alınması bizi inşallah küllerimizden yeniden ayağa kaldıracaktır. Ona inanıyorum.
İnşallah.
ERBAKAN Hoca'dan bahsettiğiniz onun meşhur bir ifadesi vardı. Nur içinde yatsın. Bu millet o kadar güçlü bir millettir ki külünü üfleseniz altından iman çıkar, inanç çıkar, heyecan çıkar. İşte hep beraber omuz omuza vereceğiz, bu külleri üfleyeceğiz. Ondan sonra o imanı, o cevheri hep beraber göreceğiz. O zaman Türkiye yeniden lider ülke konumuna gelecek, hamisi olduğu ülkelere önderlik yapmaya devam edecek. İnşallah bu manada yeniden dünyada hüküm süren, yeniden dünyayı damgasını vuran, mührünü vuran bir medeniyet haline geleceğiz.
İnşallah.
Bunu başaracağız. Bundan hiç şüphemiz yok.
Bilal Başkanım, ERBAKAN Hoca bahsi geçti ama gerçi temiz toplum, o da temiz bir dünya ölçeğinde <laughs> şimdi evet,
Yani temiz toplum ERBAKAN Hoca'nın yeni bir dünya idealidir. Hoca yeni bir dünya dedi, biz ona temiz bir dünya diyoruz. Hedef, ideal aynıdır aslında.
şimdi biz de araştırıyoruz. Bizim de yurt dışında vesaire ülkelerde de temsilcilerimiz var. Ve dünyayı takip ettiğimiz zaman dünya bir buhranda, bir kurtuluş bekliyor. ERBAKAN Hoca'nın projelerine dönmek zorunda. Ve gidişatta da muhakkak hem Türkiye, nasıl ki hoca derdi ya, anahtarları getirip teslim edeceksiniz tabirini kullanırdı.
Evet. Evet.
Yani idare anlamında. Dünya ölçeğinde de hocanın Büyük Türkiye, yeniden Büyük Türkiye ve yeni bir dünya söylemleri gerçekten dünya için kurtuluş reçetesi ve projeleri.
Evet. Evet.
Bu anlamda tabii ki toplumlar, siz de temiz toplumun idealindesiniz. Temiz toplumlar temiz ülkeleri, temiz dünyayı doğurur.
İnşallah. Tabii.
İnşallah bu mihvalde çalışmalarınıza da başarılar diliyoruz.
Evet, Allah razı olsun. Tabii hoca hedefleri ve idealleri önümüze koydu.
Evet.
Vazifesini yaptı, gitti. Şimdi biz onun evlatları olarak onun bıraktığı ilkelerle, yol haritasıyla, değerlerimizden, inancımızdan taviz vermeden yol yürümeye devam edeceğiz. Herkes kendi alanında ahlaki olanı, düzgün olanı, olması gerekeni yaptığında zaten temiz bir dünya inşa edilmiş olacak. Ama herkes kapısının önünü süpürerek meseleye başlayacak. Herkes kendi üzerine düşeni yaparak meseleye başlayacak. Herkes kendi ödevlerini yaparsa problem çözülmüş olur inşallah Teala.
Evet.
Derneğine insanlar ulaşmak isterlerse sizlere nasıl ulaşırlar?
Evet.
Onlara buradan söylemek istediğiniz ne olur?
Temiz Toplum Hareketi'ne dahil olmak isteyen vatandaşlarımız web sayfamız temiztoplum.org.tr adresinden, Temiz Toplum D sosyal medya hesaplarından, bizim şahsi hesaplarımızdan, bölgelerinde bulunan liderler üzerinden erişebilirler. Telefon numaramız da 0212 534 0401. Genel merkezimiz İstanbul Gazi Osman Paşa'da. Bizatihi gelerek çayımızı kahvemizi içerek de dahil olabilirler. Biz hep şöyle diyoruz, kapımız her zaman açık, çayımız her zaman demli, kahvemiz de acı ama muhabbetimiz tatlı. Herkesi bekliyoruz tabii bu manada Temiz Toplum Hareketi'ne dahil olmak, bu çalışmanın bir neferi olmak çok kolay. Bizlere ulaşıp dahil olup bölgelerinde bulundukları şehirlerde, ilçelerde, mahallelerde çalışmaya hemen başlayabilirler. Temiz Toplum Türkiye sathında daha geniş bir yelpaze, o çalışmalar devam ediyor. Gaziosmanpaşa ile alakalı da biz adımlar atmaya devam ediyoruz. Hem fiziksel manada hem sosyal anlamda Gazi Osman Paşa'nın ihtiyaçlarını tespit ediyoruz. Gazi Osman Paşa'nın beklentilerini tespit ediyoruz. Elbette bugüne kadar atılan hayırlı adımları da vardır, eksik kalan çalışmalar da vardır. Bu minvalde mücadele veriyoruz. Ve hep şunu söylüyoruz, hedefimiz, arzu ettiğimiz şey Gazi Osman Paşalı çocukların hayal edebilecek, hayal kurabilecek konuma gelebilmeleri.
Gaziosmanpaşa'nın televizyon programlarında işlenen suç oranlarıyla, tatsız hadiselerle gündeme gelmesi yerine Gaziosmanpaşa'daki başarılı evlatlarla, Gaziosmanpaşa'daki atılmış örnek adımlarla gündeme getirilmesi. Bu manada Gazi Osman Paşa'yı Seviyorum platformu kısa adıyla Gop'Sev'de mücadelesine devam ediyor. Ki sizler vasıtasıyla Gaziosmanpaşa'daki hemşehrilerimizi de zaten birçoğuyla biz yakinen de tanışıyoruz. Bizim tanımadıklarımız bizi tanıyordur. Her zaman çay kahvemizi içmeye Gaziosmanpaşa Meydanı'nda bekliyoruz. Onu da ilan etmiş olalım.
Başkanım, ağzınıza yüreğinize sağlık. Bize bu imkanı verdiğiniz için biz size teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Siz bu kadar önemli meseleleri dert edindiğiniz için, misafirimiz olduğunuz için ben size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.